Sevgili arkadaşlar merhabalar. Online YÖS kursumuz yirmi Ekim'de başlıyor. Bildiğiniz üzere Eylül ayında başlatmış olduğumuz kursumuz şu an halihazırda derslerine devam ediyor. O kurslardan sonra sizden gelen talepler doğrultusunda Ekim ayında da tekrardan bir kurs açma ihtiyacı hissettik ve o kursun alımları şu an devam ediyor arkadaşlar. Kurs arayışı içerisindeyseniz bizimle temasa geçin ve aklınızdaki soru işaretlerine çözüm olalım diyoruz arkadaşlar. yirmi Ekim iki bin yirmi tarihinde başlıyor ve otuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar devam ediyor arkadaşlar. Kurs başlangıcı olan yirmi Ekim'e kadar ise temel matematik ders videoları ücretsiz olarak hizmetinize açılacak. Online canlı derslerin başlayacağı tarih yirmi Ekim. Evet, bu tarihe kadar da ne yapacağız? Temel matematik ders videolarımızla matematik bilgimizi biraz daha ileri seviyeye taşıyacağız arkadaşlar. Kursumuzun içeriğine baktığımızda matematik, geometri, I Q, sayısal mantık ve problemler, yani YÖS için ihtiyacınız olan tüm konuları içeriyor arkadaşlar kurs ve tüm konular en temel seviyeden en ileri seviyeye kadar anlatılacak. Sadece matematik bir bilgisi ve biraz da yanına I Q koyarak artık YÖS sınavlarında başarı elde etmek maalesef imkansız. Eğer amacınız orta seviye bir üniversite veya ileri seviye bir üniversite ise veya istediğiniz bir bölümde okumak istiyorsanız mutlaka geometri bilgisine sahip olmanız gerekiyor, sayısal mantık bilgisine sahip olmanız gerekiyor, problem bilgisine sahip olmanız gerekiyor ve ileri seviyede I Q bilgisine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Toplamda beş yüz yetmiş iki dersiniz olacak bu kursu aldığınızda. En az üç yüz otuz altı interaktif online canlı ders ve haftalık minimum on iki online canlı dersiniz olacak arkadaşlar. Sınav döneminden önce yapmış olduğumuz genel tekrar ve soru çözüm kamplarına da ücretsiz olarak katılım şansınız olacak arkadaşlar bu kursu aldığınızda. Bu kamplarımız nasıl kamplar? Bu kamplarımız son üç yıldır sürekli yaptığımız kamplarımız ve dışarıdaki öğrencilerin ücretli bir şekilde katıldığı kamplar. Bu kamplara da sizler ücretsiz bir şekilde katılabileceksiniz. Konu anlatım kitapları, soru bankaları ücretsiz olarak evinize kadar kargolanacak. Kitap ücretleri de tabii ki kurs ücretinin içerisinde ekstradan bir ödeme yapmayacaksınız arkadaşlar. Ücretsiz başvuru ve tercih rehberlik hizmeti sunacağız. Bu paketin içerisinde olacak. Size sınavlar hakkında gerekli bilgilendirmeler, tercihler hakkında gerekli bilgilendirmeler zamanı geldikçe danışmanlarımız tarafından yapılacak. Video derslerle sınırsız ders tekrar imkanınız olacak. Dersi kaçırdım, bu konuyu nasıl halledeceğim gibi herhangi bir şüphe içerisinde düşmenize gerek kalmayacak arkadaşlar. Dersin tekrarları ve bu ders tekrarlarının haricinde sizler için özel çekilmiş, özel hazırlanmış video derslerle de tüm derslerin üzerinden birkaç kere geçme şansı elde edeceksiniz. Sadece kendi sınıfınıza özel soru çözüm gruplarınız olacak. Güncel sorulardan oluşan yirmi beş adet uluslararası YÖS deneme sınavınız olacak. En az üç ayrı kaynaktan tüm konuları farklı soru yaklaşımlarıyla görme imkanına sahip olacaksınız arkadaşlar bu kursu aldığınızda. Bakın bu iki özelliği çok önemsiyoruz. Çünkü YÖS öğrencisinin en büyük sıkıntılarından iki tanesi burada. Ekranda şu an görüyorsunuz. Bir tanesi yeterli seviyede deneme sınavı yapamaması veya yaptığı deneme sınavının sonucunda kendisini diğer öğrencilerle kıyaslayamaması. Bunu tamamıyla ortadan kaldırıyor birinci madde. Çünkü bu sınavların büyük bir kısmına da dışarıdaki, yani dünyadaki tüm YÖS öğrencilerini dahil edeceğimiz için otomatikman kendi seviyenizi herkes arasında görmüş olacaksınız.
İkinci seçenek ise en az üç ayrı kaynak. Bunlardan bir tanesi bizim kendi hocalarımızın hazırladığı güncel dokümanlar. Diğer iki tanesi de şu an piyasadaki kaynaklar. Bu üç kaynakla yolumuza devam edeceğiz bu süreçte ve bu sürecin sonucunda da üniversitelerin size sorma ihtimali olan tüm soru tipleriyle karşılaşmış olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kursun günleri ve saatleri yansıda görüldüğü üzere Salı Cuma akşamları on dokuz otuzda, Pazar günü de sekiz onda. Eğer bu günler ve saatler sizler için uygunsa lütfen arayın, konuşalım, aklınızdaki soru işaretlerine çözüm bulmaya çalışalım beraber. Kontenjanlarımız hızla azalıyor. Kontenjanlar dolmadan yerinizi ayırtmanızı tavsiye ediyoruz. Kurs sistemimizde fiyatlandırma ve ücretlendirme aylık olur. Aylık ödeme yaparsınız ve ilerleyen süreçte kurstan ayrılmak istediğinizde herhangi bir şekilde maddi kaybınız söz konusu olmaz. Sadece almış olduğunuz derslerin ücretini ödemiş olursunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüze göre olsun.